İki çocuk. Bir tanesi kaç yaşında? Bir buçuk. Bir buçuk yaşında. Evet. Öteki? Bir çocuğumuz var ayol bizim. Bir çocuk ama ne kadar oldu? Bir buçuk ay. Bir buçuk. Bir, bir buçuk, buçuk bir ay sanki çocukları seni. Bir sen buçuk yıl ay oldu. Hoş geldin albümü. Hangi parçayı evet. söylüyoruz Candancım? Candancım mı? Ne ah! <laughs> Seni deneyim. Uh. Olsun <laughs> Snyder konuşuyor mu Türkçe? Çok çok az Çok çok az konuşuyor Evet Peki Snyder tayini çıksın diyecektim ya <gülüyor> <gülüyor> Ne oldu hiç ya bu komedi. akşam Transfer olsun <laughs> Var mı Caner komedide oynadın mı hiç? Ee, evet bizim filmde komedi zaten <laughs> Yazan ekip tabi evet. e, Burak Aksak Yine Burak e, Leyla ile Mecnun <laughs> ekibi İşler güçler ekibi evet. Düğün dernek ekibi çok acayip. Yok adam. sadece Burak Aksak yazdı. Ha öyle mi? Tamam evet, tamam. Burak evet. senaryoda. <laughs> Cengiz Bozkurt, sevgili Fatih, Hande'nin filmi e, Bana Bir Masal Anlat'ta. İlerleyen dakikada bizlerle beraber olacak. Bana Masal Anlat filmiyle alkışlarla. Ben Senin, Bana Masal Anlatmayı izledim bu arada. Tabii. Nereye? İzledim bana Bir Masal Anlat. Yani. Evet o da çok güzel bir film. Onu da. <laughs> ya, ne kadar güzel bir kadın ya gerçekten. Teşekkürler. <laughs> İnsan baka, bakmaya doyamıyor durumu var ya yani hani. Eee yani tabi e, hepsi birbirinden güzel eee e, <laughs> ben, bence bu bir program değil. <laughs> bu, bu bir şey ama program değil. Sihirli Tepeler diye bir teveşir. kitap. Tebeşir. Sihirli Tebeşir. <laughs> bir ara bir şey dedin de millet böyle bir anda bir gaza geldi. Abi o şarkıyla alakası, o hadi herkes oynasın dedim öyle. Ha. Şimdi bu single'ı evet, e, çıkarttım. Evet i̇şte ilk albümden sonraki ilk Bunun klibi hazır. güzel olmuş. Öbürünü beğenmemiş miydin yoksa? Hayır, öteki de... Ötekinin şu... Ötekini... Hayır, toplayacağım <laughs> durumu. Ötekinde şöyle bir durum vardı. Ötekini izlemedim. <laughs> ee, <onu> da... <laughs> toplu konut... Ay toplu konutlar ne <laughs> Konuklarımıza toplu alkış diyecektim. Ee, toplu konutlarımıza... E, Emel Sayın da filmin içinde. Hiç Aynı film. Bunu içinde. söylemeyin diyordu Necati Bey. Evet. Sürpriz Emel Sayın ama... yok. Sevgilinizin eski... Yeni sevgilisine... Sizden ayrılan sevgilinizin, eski sevgilinizin... E sonrasında da, ben iki letmedim. İki? Letmedim. İki? Let, iki letmedim. <laughs> daha önce dinlediğiniz şarkıları kibar yorumu, doğru mu? Aşkın Evet. Kal, sevgilini al. <laughs> ne diyor abi bu? Bugünlerin yarınları var. Var. Ha. E, gidiyorum ben. ben, sen hoşça kal. Tamam. Kal, sevgilini... Öyle bir şey yok. Nasıl öyle bir şey evet. Aynı zamanda da arka sokaklarda da oynamış Ozan. Değil mi? Başlayacağım hanımefendinin kıyafetine. Gerçekten bir şey. Başlayacağım hanımefendinin kıyafetine. <laughs> hanımefendinin kıyafetinden başlayacağım. Oyuncu Sergen'in elemini yontardı. Oyuncu Sergen'in hiçbir şeyini yontamaz. Sergen kim ya? Sergen demedin mi? Sergen mi dedim ben? <laughs> evet. Oğlum ben niye Sergen dedim? Yani biz önce bir yapalım. Tabii. Tabii. Evet. <laughs> Bir anda açıldı, aç. ben de beklemiyordum. Albümün ayıbı da olsun. Bir buçuk yıl oldu o çıkalı. Evet. Yani. <laughs> evet, bugün ilk defa e, yaz güneşi. Yaz günü. Yaz günü. Şuramda bir şey var ya. Ne var oramda ya? Bak. Ne o ya? Yaprak. Konuyu <laughs> değiştiriyorsun, ne yapıyorsun Allah ya? Valla vardı. Yaprak mı Çok var. güzel olmuş Beyazıt. Ne güzel olmuş? Şarkı diyorum, çok güzel olmuş. Sen niye kondan konuya <gülüyor> geçiyorsun, <gülüyor> anıyorum dünyade. Yani? Bir çeksek bu programda biterim. <laughs> Haydi Ayşe hep beraber. <laughs> ananne ne yapıyor ananne? Ana ay ana annem. Sen ne adın? Adam nasıl? A ana <gülüyor> <gülüyor> Arkadaş 17 senedir program yapıyorum. Gelen konu anan nasıl yedi? Soru soracak bir şey değil. Çok iyi şey Tabii ki yarın da Elman der geliyor. Bence de sana gelip bir Fenerbahçe for... Ay Elman der diyorum ya. <laughs> <Ben yandamıyorum. gülüyor> neden Vaveyla? Aslında neden Vaveyla diye bir şey yok. Yok. Benim hıyarlığım evet. <laughs> Aşk korkakları sevmez. <laughs> tesadüfleri. Değil mi ya? <laughs> Aşk, tesadüfleri yani aş sever. Aşk korkakları sever. Onu <laughs> da hemen ben Abla gördün sohbeti. Abla mı? Oo. Anam. Peki eee ne soracaktım ya soracağım şeyi de unuttum. Ne soracaktım ben sana ne oyunu? Benim çok güzel sorum vardı ya. Ya bir şey soracaktım dur. Ha pardon özür dilerim ya şunu soracağım. Sadece siz burada Aa, nasıl sevindim soruyu bu. 20 yaşındasın ha. Yani şöyle düşün ben 1 yaşındayken senin program başladı. İşte öyle düşündüğüm anda sana kafayı atamıyorum <laughs> yani o. Öyle düşünmeden bu işi yapmak <laughs> lazım ya. Kendisine söyleyin. Kimsenin beynine dalga geçmesine <laughs> Mesela ben markayım da diyen var. Ancak tek bir marka olabilirsin evlenememiş marka olabilirsin yani. <laughs> Sen varken olamaz var. Aa! Ne özeniyorlar sizin işlere biliyorsun değil mi? Hem geziyor, hem yiyor, hem para kazanıyor diye. Niye konuşarak para kazanan insanlar da var? Aa! sen izleyebildin mi bu filmi? İzledim. Bu arada İzledim. söyleyelim. Emel Sayın da filmin içinde. Hı, Aynı film. Bunu içinde. söylemeyin diyordu Necati Bey. Evet. Sürpriz Emel zaman. Sayın yok. <gülüyor> <gülüyor> Kaç, yaşında? <laughs> Kaç yaşında? 21 yaşındaymış ama yaşının konuşulmasını hiç istemiyordu. Şimdi konuştuk. Evet harika. <laughs> sen ne zaman evleniyorsun? Sen ne zaman evleniyorsun? Kapattık. Beyaz at kuyruğundan kadın... Ha ne diyordun ya? Bir şey... Allah <laughs> sizi be! Tolgağan abim mi daha yakışıklı, ben mi? Bilmiyorum. Oğlum nasıl bilmiyorsun? Bana bakınca anlamıyor musun? Daha <laughs> önce televizyonlarda böyle bir sohbetin imkanı falan filan olmuş muydu? Oldu. Otur otur. Bir aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük fedakarlık yaptığınız en, en, büyük hareket neydi? Şarkı söylüyorum aşk için. Şarkı söylüyorsun da kardeşim bedavaya söylemiyorsun ki para geliyor zaten. Si bemol. Bana ne lazım? Sol. Sol. Ondan sadece ses çıkarabilirim. Tipe bol, ben de çalamıyorum yani. ne dedim bir ara bir şey dedin de millet böyle bir anda bir gaza geldi. Abi o şarkıyla alakalı su, hadi herkes oynasın dedim öyle. Sen <laughs> yüzüyle oynamadın mı sen daha? Ben, Aa, ben de düşürüm. nasıl üzüldüm, böyle bir şey bak, olabilir? Bak böyle soruyu en az beş kişi çıkar bu odamda düşünüyorum. <laughs> <laughs> Beyaz'ı on yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar. Daha duygusal abi. Dile kolay, 17 yıl diye yeniden başlıyor. Dile kolay, 17 koca yıl. Devam hmm. et abi hepimizin arasına alattı. Kokoz <laughs> hala devam mı? Malumumuz devam. <laughs> ne güzel seçmişler sizi ikili böyle. Yani biz de oynasak mesela bir Hadi. şey olmaz problem yok yani. <laughs> Tabii. Yanına takos yüzden... konu ödenmiyorum. Alta takos <laughs> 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 ya, yani şey... Duygusal bir insanım ama aynı zamanda şey yani... Abi bana yazıyormuş gibi konuşma normal. <laughs> 18 yaşına gelene kadar burnunu yaptıramazsın dedikleri için... 16 yaşında duvara kafa atıp burnunu kırmış, böylece burnunu yaptırmak zorunda kalmışlar. O, burunla yaşayamazdım yani. Bu, şu anda yaptırmış halimle. Evet. <laughs> Beyazıt, seni çizmişler. Aa. Evet. Kızım, ben güzel sanatlar bitirdim. Benim hayatım resimle, kara kalemle geçti. Onun için ne kadar zor olduğunu bilirim. Sana söylediğim şey şu, yapma. <laughs> bu reklamlar olmak zorunda, yaşatan her şeyi ayakta tutan bu reklamlar. Onun için be, benim en sevdiğim reklam bloğuna geldik şu anda. Gerçekten bu reklam bloğunu şu andaki anneme, e, şu andaki anneme mi? Bunu <gülüyor> <gülüyor> bu ne ya? Bu ne biçim laf ya? <laughs> Yayında mıyız? Bir daha girelim, bir daha. Beş say. <laughs> Beyaz Show devam ediyor. Kimisi Murat Çiçek, kimisi eee alkışlarla Kubba at. Oh. Muhteşem yüzyılda eee eee muhteşem yüzyılda şi, kim oynuyor ya? Her şey yolunda mı akıncım? Erhan. Ragıp'tu değil mi isim? Furkan abi, Furkan. Furkan. Harun mıydı, Haldun mıydı? Evet. Baha abi, Baha. Yaklaşık altı aydır Ali Ağaoğlu yerine o hesaptan Ali abiye, e, Ali abi yerine ama gelecek işte gelince hepimiz göreceğiz. <laughs> Şapşal Nereye adlı çocuk hikaye kitabı çıkartmış. Şat şat nereye? Ha. <laughs> Hayır, Pager değil, Discman. Var dedi. evet. <laughs> o şey, CD. <laughs> biliyorum hayatım, biliyorum. Discman, tamam Allah Allah. Hem remixini yaptığı eski parçalarının hem de yine... E, <laughs> Teşekkür, teşekkür ediyoruz yalan. <laughs> evet elimde. Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Bir dakika 12 saniye mi var reklama? Evet. Kaç <laughs> sene oldu sen benim programa çıkmayalım? Hiçbir zaman. <laughs> Abla gördün sohbeti. Abla mı? Amerikan saç Amerikan... Soç... <laughs> Kickboxçısın işte aynı zamanda doğru mu? Kickbox, Thaibox, biraz powerlifting, yani. crossfit. <laughs> Instagram kullanıyor musunuz? Evet evet. Ve ona evet. Instagram diyoruz. <laughs> Kılığa kıyafete sen hani ben giysem ben <laughs> açısız, yarışmaları karıştırdım ben ya. Ben giymem eşim giyer diyecektim şey. <laughs> Schneider, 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 Schneider diye. Ee, sen hiç söyleyemiyorsun. Ya. <laughs> ne kadar zamanda karar verdiniz evlenmeye? Three <laughs> months. İki ayda, üç hemen, ayda, üç, üç ayda, ayda. Ben gitmek istemiyorum. Bir gün bu programı yapacağım. <laughs> Gerçekten helalinden bir gün yapacağım. Bugün yine olmadı ama yapacağım. Emin olun ya. Yani.